Alo. İlyas Bey, boşanma davası hakkında konuşmak için geliyorum şimdi yanınıza. Ne demek ya? O ne demek İlyas Bey, ne demek imzalı protokolü getirmedi Elif? Tamam, ben hemen geliyorum sizin yanınıza, tamam. Allah'ım yarabbim ya. Ne yapmaya çalışıyor bu kız?
Elif tamam. Ağlama. Lütfen ağlama artık yeter.
Ya nasıl ağlamayayım ya? Adam 70 milyonun önünde beni terk etti. Ben senin gibi robot değilim, duygularım var.
Benim yok mu sanıyorsun? Ben terk edilmedim mi? Benim gururum yok mu Elif?
O zaman vazgeç. Ben de vazgeçiyorum. Kapat artık şu defteri.
Bu defter öyle kolay kolay kapanmaz Elif.
Ya sen bunca olaydan sonra Ayşegül'ün sana döneceğini mi düşünüyorsun?
Olay artık Ayşegül'ün bana dönmesi değil.
Ne o zaman?
Canlı olmaması.
Murat artık her şey için çok geç. Sen resmen hayal görüyorsun.
Onlar sadece ilk yarıyı kazandı. Henüz bitmedi.
Ne yapacağız peki?
Sen yapabileceğin tek şeyi yapacaksın. Boşanmayacaksın.
Ya ben boşanmasam ne olur? Can Ayşegül'le olmak istiyor. Adam bütün ülkeye haykırdı.
Ayşegül evli olan birisiyle beraber olmaz. Ben onu iyi tanıyorum. Çok iyi tanıyorum. Can boşanmadıkça onunla beraber olmaz, güven bana. Senin yapacağın tek şey, senden istediğim tek şey, boşanmamak için direnmen. Hiçbir şey imzalama. Can'ın avukatıyla bile görüşme. Anladın mı beni?
Aslında doğru söylüyorsun. İstediği kadar 70 milyona haykırsın. Sonuçta benim kocam.
Aynen öyle. Hadi ben kaçıyorum. Haberleşiriz.
Murat, peki sen ne yapacaksın?
Ya nasıl getirmez ıslak imzalı protokolü İlyas Bey? Arayıp sordunuz mu Elif'i?
Elif Hanım'ı biz çok aradık Can Bey.
Ee?
Ama maalesef telefonlarımızın hiçbirisine cevap vermedi.
Allah'ım ne yapmaya çalışıyor bu kadın ya? Yani şimdi Elif bunu imzalamazsa biz dava açamıyoruz öyle mi?
Tek taraflı bir boşanma davası açmamızın manası olmaz Can Bey.
Ya İlyas Bey, Elif istemezse ben boşanamayacak mıyım ondan?
Hayır hayır, çekişmeli boşanma davası açabiliriz aslında. Ama bir taraf kabul etmediği zaman da açıkçası bu davanın ne kadar zaman süreceğini kestirmek hakikaten çok zor Can Bey.
Ayrıca da bu meselede kusurlu olan taraf sizsiniz biliyorsunuz. Yani nikahtan birisini kaçırdınız falan. Dolayısıyla Elif Hanım eğer protokolü imzalamazsa hakikaten işimiz çok zor olur Can Bey.
Ben biliyorum onun ne istediğini. O savaş istiyor. Neyse. İlyas Bey, Elif buraya kendisi gelip imzalayacak o protokolü. Siz benden haber bekleyin. Elif senin derdin ne ya? Ha? Kızım senin derdin ne? Protokolü de imzalamamışsın. Ya niye böyle bir şey yapıyorsun? Sana kim veriyor bu akılları Elif? Bana bak, sen o anlaşmayı imzalayacaksın, anladın mı beni? O anlaşmayı imzalayacaksın.
Benimle böyle konuşamazsın Can. Adam gibi konuşmaya karar verdiğinde ara beni.
Senin derdin ne ya? Senin derdin ne? Bırak da sevdiğim insanla mutlu olayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.